Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir takipçimin isteği üzerine patlıcan reçeli yapacağım arkadaşlar. Pazarda böyle küçük bulamamıştım. Necla hemşire arkadaşım köyde görev yapıyor. Böyle köyde bahçeyi sökenler olmuş. Onlardan bulmuş. Bana göndermiş. Bazıları böyle büyük. Küçükleri de var patlıcanların. Bahçeler söküldü artık arkadaşlar. Pazarlara böyle küçüklerinden getirirlerse siz de bulup yapabilirsiniz. Kabımın içerisine su koydum. Tuz da ilave edip şöyle karıştırıyorum. Patlıcan tarla patlıcanı olduğu için içerisine acı çıkabilir. Bu tuzlu su patlıcanın acısını alacak. Patlıcanları soymaya başladım ben. Şöyle baş kısımlarını kesiyorum. Kabuklarını ince bir şekilde soyuyorum. Çok ince soymak lazım. Çünkü son zamanı olduğu için patlıcanların çekirdekleri kabuğa çok yakın. Fazla olgunlaşmamış artık. Vakti bittiği için beslememiş patlıcanları. Çekirdeğiyle kabuğun arası çok yakın olduğu için böyle ince bir şekilde soyuyorum. Patlıcanların hepsini soyacağım bu şekilde. Tuzlu suyun içine atacağım. Patlıcanlarımın hepsini soydum. Sarı suyu, böyle acı suyu da çıktı. Şimdi bunları suyun içerisinden alacağım. Bakın ne kadar sarı suyu çıktı. Böyle patlıcanlarımı sıkıp kaba alıyorum. İçerisindeki acıları çıksın iyice diye. Videoyu arada hızlandırıyorum arkadaşlar, siz sıkılmayasınız diye. Şimdi bu suyun içinden çıkan patlıcanları yıkayacağım. Bakın çıkan suya sapsarı. Şimdi de kireci nasıl hazırladım onu göstereceğim. Kirece yatırıp reçel yapacaksanız arkadaşlar bir gün önceden hazırlayın kireç suyunu. Böyle kaba suyu dolduruyorum. Sönmedi kireç topağının içerisine salıyorum. Böyle geriden bakıyorum. Sadece kameramı tuttum üzerine. Yakından bakmayın, patlayabilir. Gözünüzü bile kör edebilir. Atıp çekilin. Bu bir gün sonra hazır olacak. Patlıcan reçelimizi kullanacağım bu kireçli suyu. Dibine çökecek çünkü kireci.
Patlıcanların tuzlarını yıkadım. Bir gün önceden hazırladığım kireç suyumu süzüyorum. Böyle yağ süzgecinde süzüyorum. İçerisinde tel var çünkü bunun. Üzerindeki posalar kalıyor. Sadece üzerindeki suyunu alıyorum. Böyle taban kısmını dökmüyorum. Böyle duru suyunu döküyorum. Bakın süzgecin üzerine ne kadar posa kaldı. Patlıcanları kireçli suyun içerisine atıyorum. Akşamdan hazırlıyorum. Sabah reçelimi kaynatacağım. Böyle sabaha kadar burada duracak. Patlıcanların üzerine bir tane tabak koyuyorum. Böyle ağırlık yapsın. Patlıcanlar kireçli suyun içinde kalsın diye. Bu şekilde sabaha kadar bekleteceğim. Patlıcanlarımız artık oldu. Şimdi bunları başka işlemler yapacağız. Bakın çekirdekler yakın olan yerler nasıl kararmış. Kabuğuna yakın olan yerler. Suyu da sapsarı. Şimdi bunu yıkayacağım 4-5 defa. Patlıcanlarımı yıkadım. Tencereye de suyu aldım. Bir çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum arkadaşlar. Şimdi patlıcanlarımızı haşlayacağız. Biraz işim çıktı. Patlıcanları yıkadıktan sonra biraz bırakmıştım. Hafif kararttım. Acil işim çıktı. 10-15 dakika ara vermiştim. Dışarıda kaldığı için suyun içerisinden çıkarttığım için hafif karardılar. Sizler de böyle işiniz olursa suya koyun. Bu da benim için bir tecrübe oldu. Böyle bütün patlıcanlarımı koyuyorum. Böyle karıştıracağım. Ben az olduğu için hepsini dolduruverdim patlıcanların. Böyle 10 dakika falan pişene kadar kaynayacak. Kontrol ettim, patlıcanlar pişmiş. Şimdi buradan tencereden alıyorum. Soğuk suyun içerisine atıyorum. Orada şokluyorum. 10 dakikada pişti patlıcanlar taze olduğu için. Bakın bu şekilde soğuk suyun içine yıkayacağım şimdi. Patlıcanları yıkadım arkadaşlar. Şimdi de deleceğim patlıcanları. İçerisindeki sular çıkacak ve daha sonra şerbetini almasını sağlayacak. Kireçli suda girdiyse içine böyle deldiğiniz zaman çıkıyor. Tekrardan bu patlıcanları yıkayabilirsiniz. Sulu da kalırsa biraz suyunu hafifçe sıkabilirsiniz, iyice yumuşatmadan patlıcanları.
Bütün patlıcanlarımı bu şekilde deleceğim. Sivri uçlu bir bıçakla delin. Çatalla da delebilirsiniz. 4 bardak şekeri tencereye aldım. Üzerine de su ekleyeceğim şimdi. Benim patlıcanlarım 1 kilo kadardı. Şimdi üzerine 4 bardak su ilave ediyorum. Böyle karıştırı karıştırı şekerini eriteceğim. Şerbetim kaynadı, kıvamı oluştu. Şimdi içerisine süzdüğüm patlıcanlarımı salıyorum. Şöyle patlıcanları karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Reçelim kaynamaya başladı. İçerisine hibiskus salmayı düşünüyorum ben. Bakın hibiskus da böyle diyetlerde veya şeker hastaları da kullanıyor bu hibiskusu. Böyle tatlılarda renklendirici olarak da kullanabilirsiniz. Böyle batırıyorum. Böyle rengini bırakırsa bardakta çözdürüp koymama gerek kalmayacak. Böyle denemek istedim. İçerisine koydum. Belki de şerbet koyu olduğu için üzerine sırlarsa rengini vermeyebilir. Bakın hafif rengi çıkmaya başladı. Eğer rengi çıkmazsa bardakta çözdüreceğim, suyuyla öyle dökeceğim. Şimdi de karanfilini atıyorum. Karanfil isteğe bağlı. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Ben göz kararı attım. Şöyle karıştırdım. Rengi az. Biraz hibiskus koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar. Sıcak suyla çözdürüp dökeceğim. Rengi açık oldu. Bakın şöyle rengi tam olmadı. Bardakta hibiskusu çözdürdüm. Şimdi içerisine süzeceğim ve rengini vermesini sağlayacağım. Hiç hibiskuslu patlıcan reçeli tarifi görmemiştim. Ben denk gelmemiştim. Belki de vardır yapan. Ben denemek istedim. Farklı tatları seviyorum. Deniyorum da. Süzdüm şimdi de. Diğer aparatını da içerisinden alıyorum. Gerek kalmadı artık ona. Çünkü şerbetli olduğu için rengini vermedi. Bu şekilde kaynatacağım. Reçelinizde köpürme olursa bir çay kaşığı tereyağı atabilirsiniz içerisine. Reçelim bayağı oluştu, kıvamı oldu arkadaşlar. Bir çay kaşığı limon tuzu koydum içerisine. Birkaç dakikada öyle kaynayacak.
Şöyle reçelimizin suyundan aldım. Şöyle kıvamını göstereyim sizlere. Sıcak daha, soğuyunca daha da koyulaşır. İsterseniz bu şekilde sıcak sıcak kavanozlara doldurup vakumlayabilirsiniz reçelinizi. Şimdi ben soğumaya bırakıyorum. Patlıcan reçelim soğudu arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum. Kavanozlara koyup vakumlamadım. Rengi de bu şekilde oldu suyunu. Patlıcanlar şöyle bastırıyorum. Bakın yumuşak değil, çıtır çıtır çok güzel oldu. İlk defa yiyenler patlıcan reçeli olduğunu bile anlamayacaklar. Bakın hibiskuslunun rengi bu şekilde. Geçen seneden de yaptırdım. Onu da göstereyim sizlere. Şu küçük tabağa koyduğumda geçen yılki yaptığım sade olan patlıcan reçelim. Hibiskuslu bu şekil, diğeri de bu şekilde. Rengi sarı oluyor sade yaptığımızın. Hibiskus şart değil arkadaşlar. Değişik bir aroma veriyor. Çok da tadını değiştirmiyor patlıcan reçelinizin veya diğer reçellerin de tadını değiştirmiyor. İki reçel de gösterdim arkadaşlar. Hangisini yapmak isterseniz, saklamak istediğinizde sıcak sıcak kavanozlara koyup vakumlayın. İstediğiniz zaman çıkarıp tüketin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.